Herkese selamlar cümleten. Selamünaleyküm değerli dostlar. Yeni bir video ile sizlerleyiz. Kaç gündür böyle bir haftalığına İstanbul'a gittim geldim. O yüzden böyle pek de video çekemedik de zaten köye de zor geldik arkadaşlar, her taraf kar. Ve sabahın ilk ışıkları. Hayvanların otlarını böyle verdik enişteyle. Havada temizledik. Ulan da Haşim'i düzelttim. Haşim daha bunu niye yere seriyorsunuz siz ya? He? İşte şöyle vuruyorlar vuruyorlar. Yere seriyorlar otu. Buruyla ne arıyorsun kızım içinde sen? Ne arıyorsun içinde? Bu ne güzel ki. Şu şekilde böyle aldım. Çıkıyoruz değerli dostlar. Dalı. Dalı da bayağı kendine geldi. Fıçı gibi oldu. Arkadaşlar bakın. Öküz gibi oldu maşallah. Çok güzel. <laughs>
Baksana şu omuz görünüşünü görüyor musun?
Aynen aynen. Aynen öyle.
Ağız yapısı da çok büyük onun.
İşte baya.
Hadi gidiyoruz.
Hadi Mamanızı.
Hadi eve.
Yollarını da yemeğini vereceğiz.
Hadi eve.
Öcük. Arkadaşlar bu sene kar hiç durmuyor ya, kesintisiz. Baya iş, baya yağıyor. Dediğim gibi inşallah ilkbaharda şey olmaz, yakmaz otları. Otlar yanınca hiçbir şeyin anlamı kalmıyor bu sefer. Bu kadar kar yağışının. Ay. Çıkacağım biraz etrafı açacağım da. Talı. Soğuk ya. Ay. Baya baya soğuk. Arkadaşlar akşam otunu falan ayarlamaya geldik. Şuraya bakar mısınız? Yavruyu da içeri koyayım. Ona bir tane de mama getirmişim. Yaş mama.
Şöyle. Gir içeriye. Gir içeriye. Dur Dağlı. Gir içeri kızım. Gir içeri. Hadi. Aferin sana. İnekten mi korkuyorsun? Gel. Gir içeriye. Gel buraya gel gel. Az gel. Gel. Yürü içeriye. Korkma ondan. Aferin. Ay. Kaç tane işte başlamış. Bak sana mama getirdim gel. Sana bir tane mama vereyim. Sana torpil yapacağım. <laughs> Şöyle. Şöyle şunun mamasını vereyim. Dur kızım dur. Dur. Şöyle.
Şeyi
Evet.
hastalanmış köpeğe.
Ha şey götürmüştü veterinere. Oğlum rahat dur, rahat rahat. Rahat dur. <laughs> Allah ya.
Bu beni çok seviyor. Tosun, tosun, tosun.
Düzeldi ya. Değerli dostlar kendine geldi hayvan. Değil mi öküz? Sen bizi çok araştırdın oğlum ya.
İki sefer de karın ağrısı. Üç parazit.
Ha bak. Karın ağrısı.
Leyla, kızım?
Oraya girme kızım. Çık oradan.
Oraya niye girdin? Çık oradan.
Ha. Arkadaşlar bizim köpekler laf dinliyorlar.
Eşek herif.
Ha bu öküz hariç. Ha, şöyle ot da azaldı. Martı çıkarsak Nisan bu havalarda valla hapı yuttuk ha. Şöyle.
Ot da gelmez buraya.
Ot. Aynen işte nasıl gelecek ot?
Artık komşulardan idare edeceğiz.
Komşularda da yok ki. Komşular da bizim gibiler.
Olanlar da zorla gasp edeceğiz.
<laughs> Ah.
Başka çaremiz yok.
Ah, Mart'ı atlatırsak Nisan'a doğru saman getiririz.
Nisan'da yollar açılır inşallah.
Aynen.
O zaman getirebiliriz.
Evet, saman da tonu olmuş 10 lira. 5 liraya aldığımız saman 3 ay sonra 10 lira olmuş ya. Böyle bir devalüasyon yok ya. Vallahi böyle bir şey yok ya.
Maaşlara gelince bir tek zam olmuyor.
<laughs> Vallahi billahi. Ay. Değil mi kızım abi benim? Ay. Arkadaşlar şöyle otları çuvallara koyuyoruz. Akşam alafını vereceğiz. Geldik biraz doldurak böyle. <coughs> Hazırlayalım. Böyle arkadaşlar şöyle şey yaptık. Otlarını veriyoruz. Altını süpürdük. Şimdi ben de şey yapayım. El arabasını getirmiyor. Aşağı aşağı değil mi? İşte tamamlasın otu. Vay acayip soğuk ya. İnanır mısınız? Yıllardır buradayım. Değil mi koca oğlan? Ben ilk defa arkadaşlar ayaklarımın üşüdüğünü hissediyorum ya. Vallahi ilk defa ayaklarımın gerçekten üşüdüğünü hissediyorum. Yani hiç. Hadi karı geçtim de bu soğuk kötü. Öyle.
Arkadaşlar şöyle gübreyi de işte son arabaya atıyor. Şöyle temizledik ahırımızı. Bunlar da bizim küçük gorlikler ya. Balığım. Eski ahır arkadaşlar. Yani şimdi bazı arkadaşlar yorum yapıyor da sermaye yapmayacak değerli dostlar. Şurada 12 tane mal, 12-13 tane mal var. Yani iki kişiyiz. İşte 5-6 tane mi ne yapıyor? Hiç biz saymıyorum da doğrusu. Bunların hepsini satsan, ahır yapsan şey alacak şey yok yani. Bu şekilde tabi biz hatalar yaptık enişteyle, o ayrı bir konu. Çok güzel malımız vardı. İçine yettik bıraktık. <laughs> Değil mi enişte?
Şimdi de o kalitede mal bulamıyoruz.
Çoğaltamıyoruz da bulamıyoruz da yerimizde sayıyoruz. İnşallah Allah büyük.
Bedavaya da vermiştik.
He. Simenterlerimiz güzel. Melezlerimiz vardı. Çok tatlı hayvanlarımız. İşte hata yapa yapa
Hepsi sütlü hayvanlardı.
he, yapa yapa öğrendik yani. Arkadaşlar biz de bu işi şimdi şey yapıyorlar da biz kısır mal yapacaktık. Şu bu ondan sonra ineklerin artmasıyla fiyatlar danalar tekrar döndük, elimizdeki danaları inek yapmaya çalıştık. Epey düzelteceğiz inşallah.
Uğraştık.
He. Epey uğraştık. <laughs> Daha da uğraşacağız. Daha para kazandı derseniz daha hiçbir şey hep cepten gidiyor. Daha hiçbir şey kazanmadık. He?
Emekli maaşı ortada gidiyor.
He. Vallahi yani. Ama Allah büyük ya. Rızkımı veren hüdadır. Kula minnet eylemem. Ne yapalım? Yaşam böyle arkadaşlar. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Eve doğru akşam ettik. Arkadaşlar geldik. Şuradan akşam odununu alalım. Evet, sürükleye sürükleye götüreyim. Leylo. Acıktın mı kızım sen yoksa? Ha? Ha, enişte orada bir şeyler yapıyormuş, veriyormuş. Çekil. Ben de diyorum Bozo Efendi nerede enişte?
Ya abi mama döküldü komple.
Ha. Şey mi döküldü? O yeni mi açtın içine?
Ha, o bidon kaçtı altından.
Ha.
Mama da komple yere döküldü.
Ha. Yesinler enişte onu koyak içine. He? Boşaltın bunu.
Onu boşalt hocam.
He.
Onu oraya parçası boşalttım ben zaten de.
He. He.
Leyli'yi çağır gelsin.
Leyla gel. Enişte buna bir tas dur, bir tas. Ha yedi mi o?
Verdim ona ya. Yedi ya.
Leyla. Tamam. Bozo ne istiyorsun daha sen? Leyla gel kızım gel. Tamam.
O kovadakini komple yedi ya.
Ha. Bir tas onu dışarıya verdim işte.
Al şuna koy yere dökme.
He, yok şey şuna koyacaktım.
Ya oğlum yedin doymuyorsun sen ya. Bozo ya, çok ya, yemek olunca hiç doyma yok ya. Şomluğundan yiyorsun ya. Dur. Bırak yesin o. Bırakma pezevenk ya, ben sana veririm ya. Evet arkadaşlar, böyle hayatımızda işte de yorulma <laughs> soğuk.
Dondu.
Evet değerli dostlar, videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın.